We are here, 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 we are here.
Çabuk düzelt onu. Eğitim hayatım bitti. Senden bir halt olmayacak. Defol! Pisliğinde boğulacağın hayatında başarılar diliyorum.
Ben de size kendi pisliğinizle oynayacağınız kadar uzun bir yaşam diliyorum. Eylül, kırarım o elini. Oo. O biçim işte. Ya evlat olsan sevinmezsin ha. Sana bırak dedim, duymadın mı? O çiçek senin olsun.
Bu mu aşkın sen yorumu, bozuk ye kromozomu. Söylüyorum yüzüne, yapmam dedikodunu. Vallahi bana bir şey olmaz, dünya ipten cambaz. Dengem hiç bozulmaz, öyle de kalsın. Yazarım ben.
Sen kendini ne zannediyorsun? Vahşi misin nesin?
Arada bir vahşi oldum doğru.
Aptalsın da. Ali Asaf bir tek beni sevdi. Eğer ben zamanında onu terk etmeseydim o beni asla bırakmazdı.
İşte seninle benim aramdaki fark da bu. Ben de Ali Asaf'ı terk ettim. Ama o beni bırakmadı. Ne yapayım? Ne yapayım?